İstanbul Süleymaniye Camii'nin arka tarafından İstanbul manzarası. Galata Kulesi, Boğaz Köprüsü. Çok güzel bir manzara var. Bir Adanalı olarak size İstanbul'da tanıtmanın gerekliliğini anladım. Burası Süleymaniye Camii. Süleymaniye Camii Mimar Sinan tarafından yaptırıldı. Burası da Süleymaniye Camii'nin arka tarafı. Galata Kulesi, Galata Köprüsü, Boğaz Köprüsü. Güzel bir manzara var. Herkesin mutlaka görmesi, gelmesi gereken bir yer. Evet, canlı yayındayız şu anda.
Ay olamaz.
Adana burada. Evet, Adanalıyım.
Evet, biz de Adanalıyız ama 1,5 yıldır falan İstanbul'da yaşıyoruz.
Her Adanalı'nın burayı görmesi lazım.
Yani her Adanalı gelmesin. Hepsi <laughs> sevmeyebilir belki de ama gelsinler yani.
Gelsinler, görsünler bu güzellikleri.
Kesinlikle gelsinler.
Ha.
Hadi iyi günler size.
Tamam, iyi günler, iyi günler.
Zeynep lensi alabilir miyim? Tabii ki.
Evet, Süleymaniye Camii. Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın türbeleri var burada. Şimdi türbelerin olduğu bölüme doğru gidiyoruz. Evet, bir milletin, bir ecdadımızın yattığı yerler, mezarlar, türbeler. Bugün hava güzel ama soğuk. Burası Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesi. Evet, Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesinin hemen üzerinde Hacer-ül Esved taşından bir parça varmış. Şimdi size onu göstereceğim. Evet, üstteki şu siyah taş hazır Hacer-ül Esved taşının bir parçası. Burası da Hürrem Sultan'ın mezarı, türbesi. Tabi yerler buzlu. Hayvanlar için özel sulaklar var.
Burası İstanbul'da. Süleymaniye Camii'nin arka tarafında. Evet, Hürrem Sultan'ın mezarını görüyoruz şu anda. Ve burası da Süleymaniye Camii ve Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesi. İnsanlar ziyarete geliyorlar. Tabii burada da Adanalılar bulduk. Tesadüf. İstanbul'da Süleymaniye Camii'nin arka tarafına bir Adanalı olarak buraları size tanıtmak gerektiğini düşündüm. Evet, insanlar akın akın gelmeye devam ediyorlar. Güzel bir hava var İstanbul'da. Şu boğaz manzarasını bir daha gösterip canlı yayını bitiriyoruz. Evet, insanlar güzel manzarada fotoğraf çektiriyorlar, selfie çektiriyorlar. Evet, şu manzarayı bir daha görelim. Evet, Galata Kulesi, Galata Köprüsü, Boğaz manzarası. Evet, böyle. İstanbul'dan tüm Adana'ya selamlar.